E, merhaba arkadaşlar. Bugün yine yayla yolundayız. Neredeyiz? Sapakhanı. Sapakhanı, Kuş Yuvası, Sapakhanı gözlemecideyiz. Mola verdik. Hava burada çok güzel. Gözleme sipariş ettik. Şöyle sizlere de göstereyim.
İnternet burada en iyi yer nerede çeker?
Evet, gözlemeler
Ya bu dokuz yüz kaç?
çıkıyor.
dokuz yüz yetmiş abi.
Kolay gelsin delikanlı. Ne hayırdır? Yalnız abla bugün.
Bugün öyle o eleman hastalanmış.
Öyle mi ya?
Eleman rahatsızlamış biraz.
Hmm. Senin iş de zor be. Restorancılık zor iş be.
Yeni mi öğrendin?
Vallahi yok, yeni öğrenmedim zaten.
Ee?
Ben biliyorsun bu işleri eee, bu işlerden bıktığım için ben turizme yöneldim.
Restorancılık kolay iş ya.
Tur işine yöneldim. Değilse bizim meslek de bu. Pizzacıydık biz biliyorsun.
Hayır, bu gidişle ben, ben de geri döneceğim turizme.
Vallahi.
Hmm. Ben de senin işe başlayacağım bu gidişle.
<laughs> Ne güzel.
Teklif var tur işinde.
Ne güzel.
Evet abi. on liraya hesabı varsa.
Adam bir gün geliyor, bir gün hiç olmuyor. Bir gün adamın hastam var diyor, bir gün başım ağrıyor diyor.
Doğru doğru. Şey çalıştırmak, işçiyle uğraşmak gerçekten zor ya eleman.
Allah'a emanet ol abi.
Bu işlerin en şeyi sorunu zaten eleman iş.
Hayırlı olsun.
Evet. Ben abi gerçekten artık ben bu, bu restorancılıktan bıktım artık.
Aynen.
Adama şuraya iki çay, bir iki gözleme vereceksin. Yani yüz lira parasını alacaksın.
Evet.
Güzel akşam şeyde izledim beni tur var.
Ha?
Yazmışsın, yazmışsın zaten şey paylaşımlarda.
Evet.
Dedim ben beni arar şimdi.
Aha.
Telefonu çeken bir yere koyalım.
İyi yapmışsın. Ya işte.
Ya şimdi seni gelecek diye ben tedbiri aldım biliyor musun?
Çay yok mu?
Hazırlığını yaptım.
İşte ya e, o işte zaten onun için yani senin tedbirli olman için. Yani değilse şey değil yani bu.
Yani şimdi bir demlik çay bile e, yani az bir çay olsa bir yavaş yavaş devam edersin.
Aynen, aynen öyle.
Ama öbür türlü çayın arkasına de hemen tek bekleyeceksin.
Evet.
Alacaksın tedbirini.
Fırını herhalde daha randımana gelmedi. Usta.
Hazır, hazır usta bekler abi.
Ha, usta bekliyor.
Usta bekler. Ustayı da bulabilirsek.
Bulursun ya inşallah. Bir sezon şey olsun. Zaten daha yaylacı yeni göçüyor değil mi? Bayram bayramdan sonra anca.
Ama artık insan İnsanların çoğu da
Burada kurbanlık var mı ya? Kurbanlığı ne yapıyor?
Kurbanlık var, kurbanlık sat, alıp bunları mı alacağım?
Ya ben bu- burada alacağım da, Alanya'dan alacağım da.
Alanya'da var abi. Dışarıda kurbancılar var.
Köyde bizim kurbanlık var abi ya, yani kurbanlık var köyde
Bizim orada çok güzel.
Ya sabahtan kestirip al- Konya'ya gideceğim de onun için ben
köyde.
E, tam şey burada kestirirsin götürürsün Konya'ya.
Adam kesi de veriyor ha. Kesi veriyor sabah.
ya Konya'ya götürmeyeceğim. Alanya'ya bırakıp oradan geçeceğim ben Konya.
Hayır, adam kesi satıyor sana. Kurbanını kesi veriyor.
Ha, ha, ha.
Bayram sabahı geliyorsun.
Kesiyor, temizliyor.
İlk sıraya beni al dersin.
Oğlum ne bu?
Anladım.
Getirmedik buraya.
Şurada bir adam vardı da onu diyorum.
O gitti.
O gitti mi? Ha.
O aşağı gitti abi.
Eniştem de var abi.
Abi köyde kurban çok güzel adamın.
Kesiverir.
Bakacak beğenirsin hani adam malını.
Ama ben daha böyle şeyli mal değil.
Tamam.
Yani böyle düzgün mal.
Tamam.
Güvenilir yani.
Biz kendimiz alıyoruz yani onu.
Biz kendimiz alıyoruz. Ben zaten on tane bizim
Tamam.
Olur.
aile ayırıyoruz ama yapıyor.
Bu gözlemeleri bir söyler misin şimdi?
Enişte.
Tamam. Ben şey yaparım sana.
Şimdi dört tane karı yöresel var.
Hı.
Bir patates kaşar var. Üç patatesli var.
Patates kaşar nerede?
En alt tarafı şeyden sonra.
En altta. Ondan sonra kaşarlılara geçtim beş tane.
Şunu koyuyorum şu tabağa. Güzel adam gidelim.
Evet. Biz gözlemelerimiz çıkmış. Yiyelim. Burası böyle güzel, harika bir yer. Sapakanı, manzarası da güzel. Evet. Manzaramız böyle arkadaşlar. Karşısı Akdağ. Bizim gözlemeler geldi. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar.